Herkese merhabalar. Ben bugün sizlere saç yapısı ile ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Bir insanın başında 100 ile 150 bin arasında saç teli bulunmaktadır. İlk doğduğumuz zaman bebeklik döneminde 1 santimetre karelik alana düşen kıl kökü sayısı 1000 iken 25'li yaşlarda bu 600'e düşer. Yani hiç saç dökülmemiz olmasa bile santimetre kare payına düşen kıl kökü sayımız yaşla birlikte azalmaktadır. Yine saçımıza renk veren madde yıllar içerisinde zamanla azalır ve saçlarımız beyazlar. Yoğun stres altında ani bir beyazlama söz konusu değildir. Sadece yoğun stres altında saçlarımızda dökülme meydana gelebilir. Bir saçın ömrü ortalama 3-4 yıldır. Bir saç ömrü boyunca 3 evreden geçmektedir. Anagen evre dediğimiz dönemde saçlarımız güçlenir ve kalınlaşır. Bu dönem ortalama 3 yıldır. Daha sonra katagen evre dediğimiz gerileme dönemine girer. Bu dönem ise yaklaşık 2-3 hafta kadardır. Kıl kökleri zayıflar ve boyları kısalır. En son evre ise dinlenme evresidir. Bu dönemde saçlarımız dökülmeler için bahaneler bulur. Günlük yaşamda, banyoda saçımızı tararken dökülen saçlarımız zaten doğal süreci boyunca dökülmesi gereken saç tellerimizdir. Bu nedenle günlük ortalama 100'e kadar olan saç dökülmesini normal kabul ediyoruz. Dökülen saçlarımızın yerine de 6-10 hafta içerisinde yeni saçlar gelmektedir. Yine saç uzama hızımız da yaş ile birlikte azalmaktadır. Saçlarımızın en hızlı uzadığı dönem 15-30 yaş arasındadır. Ayda ortalama 2 santime kadar uzayabilir. 30 yaş sonrasında ise saç dökülme hızımız bir miktar düşmektedir. Son olarak da şunu belirtmek istiyorum. Saçların kazınması veya kesilmesi saç uzama hızını veya saç teli kalınlığını arttırmamaktadır.